Herkese merhabalar. Lojistikte qbot chatbot nedir? Lojistikte bir qbot chatbot, tedarik zincirindeki rutin görevleri otomatikleştirmek ve kolaylaştırmak için tasarlanmış, yapay zeka destekli bir araçtır. Bu qbot sohbet botları, gerçek zamanlı bilgi ve destek sağlamak için nakliye yönetimi, depo yönetimi ve müşteri hizmetleri gibi çeşitli sistemlerle entegre edilebilir. Lojistikte qbot sohbet robotlarının amacı, verimliliği artırmak, maliyetleri düşürmek ve müşteri deneyimini iyileştirmektir. Qbot chatbotlar, gönderileri takip etme, teslimat durumu güncellemeleri sağlama, müşteri sorularını yanıtlama ve rutin süreçleri otomatikleştirme gibi görevlerin üstesinden gelebilir. Qbot sohbet robotları, rutin görevleri otomatikleştirerek ve 7/24 destek sağlayarak lojistik şirketlerinin operasyonlarını iyileştirmesine, hataları azaltmasına ve müşterilerine daha iyi hizmet vermesine yardımcı olabilir. Lojistikte qbot chatbot kullanım durumları nelerdir? Lojistikte qbot sohbet robotlarının yaygın kullanım durumları şunları içerir. 1. Müşteri hizmetleri. Sohbete dayalı bir arayüz aracılığıyla müşterilere gerçek zamanlı destek ve bilgi sağlanması. 2. Teslimat takibi. Teslimat durumu ve tahmini teslimat süreleri hakkında gerçek zamanlı güncellemeler sağlar. 3. Sipariş yönetimi. Kullanılabilirliğin onaylanması ve nakliye bilgilerinin sağlanması da dahil olmak üzere sipariş verme ve izleme sürecini otomatikleştirme. Lojistikte qbot chatbot'un avantajları nelerdir? Lojistikte qbot sohbet robotlarının faydaları şunları içerir. 1. Artan verimlilik. Rutin görevleri ve süreçleri otomatikleştirmek, el işçiliğini azaltmaya, hızı ve doğruluğu artırmaya ve genel verimliliği iyileştirmeye yardımcı olabilir. 2. İyileştirilmiş müşteri deneyimi. Qbot chatbotları gerçek zamanlı bilgi ve destek sağlayarak müşteri deneyimini geliştirir ve yanıt süresini azaltır. 3. Maliyet tasarrufu. Rutin süreçlerin otomatikleştirilmesi işçilik maliyetlerinin düşürülmesine ve tedarik zinciri görünürlüğünün iyileştirilmesine yardımcı olarak maliyet tasarrufuna yol açabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.